Şimdi tam zamanı.
Elif. Kızım, nereye?
Hiç.
Anneciğim ne demek hiç? Benden habersiz nereye gidiyordun sen?
Yusuf amcanın yanına.
Neden?
Ödevimle ilgili bir şey sormam gerekiyordu ondan.
Anneciğim, ona haber vermeden mi gidiyordun sen? Hem bak belki işi vardır, rahatsız etme şimdi, tamam mı?
Anne lütfen, benim onunla röportaj yapmam lazım. Hem işi varsa da hemen dönerim, merak etme sen.
İyi peki madem. Ama dikkatli git gel, olur mu?
Tamam anneciğim.
Hadi.
Yusuf amcam,
Hoş geldin.
çok işin var mı?
Niye, neden sordun ki?
Sana birkaç soru sormam lazım.
Demek soru sorman lazım. Sor bakalım.
Bugün okulda öğretmen bize bir ödev verdi de röportaj ödevi. Benim de aklıma sen geldin. Başlayayım mı? Sana bir soru soracağım.
Öyle ayaküstü röportaj mı olur canım?
Hmm, anladım o zaman.
Dur dur. Şu işlerimi halledeyim. Karşılıklı otururuz, bir röportaj veririm sana.
O zaman ben sana yardım edeyim de hemen bitsin.
Et bakalım.
Ne yapayım?
Mesela heh, bunları şu rafa dizebilirsin. Al bakalım. Birçok insan bana artık okumadıkları, sayfaları tahrip olmuş kitaplarını eskidi bunlar diye getirirler. Ama aslında kitaplar hiçbir zaman eskimez.
Peki Yusuf amca, sen çok kitap okuduğun için mi kitapçı oldun, yoksa kitapçı olduğun için mi çok kitap okudun?
Her ikisi de diyebiliriz. Peki ya sen röportajın için neden bir kitapçıyı seçtin? Kitapları çok mu seviyorsun?
Evet. Hatta ileride ben de kitap yazmak istiyorum.
Baba, biliyor musun, ben de ileride kitap yazacağım.
Yusuf amca. Yusuf amca.
He? Pardon, dalmışım öyle.
Çok teşekkür ederim Yusuf amca röportaj için.
Oldu mu sence?
Evet, hem de çok güzel oldu. Bir sürü soru sordum. Bence öğretmenim de çok beğenecek.
Elif.
Anne, ödevim bitti. Çok güzel oldu.
Öyle mi? E hadi gidelim o zaman anneciğim.
Anne sana okuyayım mı?
Anneciğim evde okusan hem bak Yusuf amcanın işi vardır şimdi rahatsız etmeyin. Hadi.
Hoşça kal Yusuf amca.
Hoşça kal.